Bunlar güzel bir şey oldu böyle on gün.
Devam ediyor mu? Ha, on gün mü?
on gün yaptık. Şimdi tiyatro günleri yapacaktık ama pandemiden dolayı tiyatroyu biraz ertelemek zorunda kaldık.
Şimdi tiyatroda şey gelmiş, yasak olmuş. Ee,
Niğde genelinde devam eden projelerimizin bir an önce bitirilmesi için gerekli incelemelerimizi yapacağız. Ve bundan sonra Niğde'nin ihtiyaçları doğrultusunda Niğde için yapabileceklerimizle ilgili gerekli toplantıları, istişareleri yapacağız. Ülkemizin her bir noktası ayrı bir değer bizim için. Ülkemizin her noktasında Ulaştırma Altyapı e, Bakanlığımız olarak ve hükümetimiz olarak çok değerli yatırımlarımız var. Hiçbirini atlamadan her köşesinde, yani doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi fark etmeden. Bunlardan da önemli bir tanesini biliyorsunuz, Ankara-Niğde otoyolunu geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımızla birlikte birinci ve üçüncü kesimlerini açtık. İnşallah eksik kalan e, ikinci kesimi de yirmi dokuz Ekim'de tamamlayacağız. Vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Karayoluyla ilgili zaten devam eden işlerimiz var. Bugün onlarla da ilgili hem e, şantiye incelemelerimiz olacak hem bilgilerini alacağız. İnşallah e, onlar da kısa bir süre sonra bunların da bitirilmesi için çalışmalarımızı hızlandıracağız. Yine demiryolunda da bölgede çok önemli çalışmalar var. Bir taraftan konvansiyonel hatlardaki düzenlemeler ve oradaki kapasitelerin, standartların geliştirilmesi ve hızlı trenlerle ilgili de çok büyük çalışmalar var. Konya Karaman Ulukışla hattı devam ediyor. İnşallah Aksaray Ulukışla Yenice hattının da uygulama projeleri bitmek üzere. Onun da ihale hazırlıklarını yapıyoruz. Tabii ülkemizin dört bir ağını geliştiriyoruz. Hem karayolu hem deniz hem hem karayolu hem demiryolu. Tabii demiryolu önümüzdeki günlerde çok daha önemli olacak. Özellikle bu sanayilerin gelişmesi, O S B'lerin gelişmesi ve bunların demiryollarına bağlantıları konusunda da önemli çalışmalarımız var. İnşallah orada da hem lojistik anlamda da bölge çok önemli bir hale gelecek. İnşallah zaten bölgenin Anadolu'nun kalbinde olması, her tarafa uzaklığı ve demiryolu, karayoluyla bütün bağlantılarını sağladıktan sonra inşallah üretimde müthiş gelişmeler daha da olacak. Zaten Niğde'nin gelişimini yakından izliyoruz. Bu yatırımları zaten burada yapılmasının en büyük nedenleri de bu ekonomik gelişimi sayesinde. Tabii bir taraftan yatırımlarımız devam ederken bir yanda, bir taraftan da Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyada söz sahibi bir ülke konumuna geldik. İnşallah mavi vatanımızda söz sahibi olurken uzay vatanda da inşallah söz sahibi olduk, olmaya da devam edeceğiz.
Bugün Niğde'deydik. Ee, Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımızla birlikte, il başkanımızla birlikte önemli görüşmelerde bulunduk. Niğde genelinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak yapmış olduğumuz yatırımlarla ilgili istişarelerde bulunduk. İnşallah devam eden projelerin bir an önce bitirilmesi için e, gerekli takiplerini yapıp vatandaşımızın hizmetine sunacağız. İnşallah bundan sonra da e, güncel ihtiyaçlar, gelişen ihtiyaçlarla ilgili de projelerimizi geliştirip planlamalarımızı yapacağız. E, biz bir ekip olarak inşallah Niğde'nin güzel hizmetleri, hak ettiği hizmetleri en kısa zamanda e, yapıp e, vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımızla birlikte Ankara-Niğde otoyolumuzun birinci ve üçüncü kesimlerini açmıştık. E, Karayolu tarihinin en önemli projelerinden bir tanesiydi. üç yüz otuz kilometrelik bir aksı tamamlamış olduk. Yani Edirne'den Urfa'ya kadar uzanan bin iki yüz otuz kilometrelik bir otoyol aksının üç yüz otuz kilometrelik Ankara-Niğde etabında tamamlamış oluyoruz. İnşallah bu otoyolun da yirmi dokuz Ekim'de kalan ikinci kesiminin de yüz elli kilometre olarak faaliyete geçireceğiz ve önemli bir aksı tamamlamış olacağız. Yine Niğde için yaptığımız önemli yatırımlar var. Özellikle demiryolu aksında eski konvansiyonel hatlarının bir taraftan yenilenmesinin, standartlarının yükseltilmesi için çalışmalarımız devam ediyor. Yine şehir içindeki vatandaşlarımızın yaşam standartlarını yükseltmek için geçitlerimiz, alt geçit, üst geçitlerimiz, yaya geçitleriyle ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Hızlı trenlerle ilgili de yine Konya, Karaman, Ulukışla, Aksaray, Ulukışla, Yenice hatlarımızda da çalışmalar devam ediyor. İnşallah Konya, Karaman'ı bu yıl sonu e, faaliyete almayı, Karaman, Ulukışla tarafında önümüzdeki yıl, e, Aksaray, Ulukışla, Yenice kısmını da İnşallah bu e, önümüzdeki günlerde ihale etmeyi planlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Oo, size ne, ne var ne yok?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Görmek.
Sağ olun.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, kolay gelsin.
Sayın Bakan, burası Niğde e, Gölcük Alın gişeleri. E, Ankara-Niğde otoyolunun e, hani bu taahhütteki olan bitiş bölümü hani ya da başlangıcı nasıl derseniz.
Başlangıç yeri burası mı? Ha. Bunlar devamı normal otoyola mı devam ediyor?
Orası bizim eskiden yaptığımız Sayın Bakanım. Bu e, Niğde Pozantı kesiminde sekizinci, dokuzuncu, onuncu kesim diye iki bin altı iki bin yedi yıllarda yapıp bitirdiğimiz kesimdir Sayın Bakanım burası.
Bu da Adana. Bu binada ne var?
Burası e, bu gişe alanlarının işletme binası Sayın Bakanım. Yukarıda yedi yirmi dört görev yapan arkadaşlarımız var. Uygun görürseniz bir görelim.
Bir bakalım mı? Peki.
Şu an günlük geçişimiz altı yüz civarında efendim çıkışlarla. Girişlerimiz de altı yüz elli yedi yüz devam ediyor.
Şu an Ankara-Niğde otoyolunun Niğde çıkışındaki gişelerdeyiz. Yani Ankara-Niğde yolunun güney kısmındaki en uç noktasındayız şu anda. Biliyorsunuz toplamda üç yüz otuz kilometrelik bir yol ağını hizmete açmıştık. Bunun birinci ve üçüncü kesimlerini hizmete açmıştık. İkinci kesim yüz elli kilometre olarak inşallah yirmi dokuz Ekim'de açmayı planlıyoruz. Çalışmalar o şekilde devam ediyor. Birinci kesim yüz on dokuz kilometre olarak hizmete açıldı. Üçüncü kesim de elli dokuz kilometre olarak hizmete açıldı. Vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Burada böyle konforu yüksek, standartları yüksek, güvenliği en üst noktada olan bir yoldan bahsediyoruz. İnşallah vatanımıza, milletimize çok değerli hizmetler verecek. Bu üç yüz otuz kilometrelik Ankara-Niğde otoyolu biliyorsunuz Edirne'den Şanlıurfa'ya kadar bin iki yüz otuz kilometrelik yol aksının tam ortasında kalıyor. Bu aksın tamamlanmasıyla Ankara'dan Niğde, Ankara'dan Niğde ve Şanlıurfa'ya kadar uzanan uluslararası bir otoyol ağının önemli, Türkiye ülkemiz içerisindeki önemli bir kısmı tamamlanmış oldu. Ankara-Niğde otoyolunun tamamlanmasıyla zamandan tasarruf yıllık sekiz yüz seksen milyon lira, yakıttan tasarruf yıllık yedi yüz yetmiş milyon lira, toplamda bir milyar, yaklaşık bir milyar altı yüz milyon liralık sırf zamandan ve yakıttan tasarruf olacak. Yine egzoz emisyonlarındaki önemli düşüşler de bizim yaptığımız altyapı projelerinin önemli avantajlarından bir tanesi. İnşallah bu yol bir tamamlandığında bölgenin ekonomisine çok ciddi katkıları olacak. Bu yolun yapımıyla birlikte bölgedeki turizm istihdamı gelişecek, tarım, ekonomi, ticaret, üretim artacak.